Merhaba, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Osmanlı döneminde Ramazan aylarında yapılan Hırkayı Saadet ziyaretinden bahsedeceğim. Osmanlı'da Ramazan aylarında pek çok adet, gelenek vardı. Özellikle padişahların Ramazan aylarında gerçekleştirdiği adetler vardı. Bunların bazılarından bahsettik geçen videolarda. Bu adetlerden biri de Hırkayı Saadet ziyareti. Şimdi ben size bu Hırkayı Saadet ziyaretinin nasıl olduğunu, öncesinde nasıl hazırlıklar yapıldığını Tahirül Mevlevi'den direkt olarak aktaracağım. Hırkayı Saadet'in ziyaret merasimi için genellikle Ramazan'ın 15. günleri ayrılmıştı. Fakat Osmanlı tarihlerindeki kayıtlara göre 17. 18. yüzyıllarda ekseriya Ramazan-ı Şerif'in 12. günleri ziyaret günü olarak kabul edilmiş olduğu da görülmüştür. Son zamanlarda 2. Sultan Hamid zamanında yine Ramazan'ın 15. günü kabul edilerek Osmanlı saltanatının kaldırıldığı tarihlere kadar yürürlükte kalmıştır. Osmanlı hükümdarları İstanbul'dan başka herhangi bir şehrin sarayında oturdukları zaman esasen o sarayda Hırkayı Saadet ve Has Oda Teşkilatı mevcut olduğundan İstanbul'a gerçekleştirilen ziyaret merasiminin aynısı o şehrin sarayında da yapılırdı. Mesela Edirne ve Bursa Sarayı'nda oturmak üzere giden hükümdar, Hırkayı Saadet ve mukaddes emanetlerden bir kısmını götürerek İstanbul'daki dini adetlerin benzeri o şehirdeki özel dairesinde yapılırdı. Hatta bazen kısa bir zaman için ayrılıp Hırkayı Saadet'i beraberinde götürmemişse Hırkayı Saadet derhal hükümdarın bulunduğu şehre getirilirdi. Hırkayı Saadet bazen Kadir Geceleri de ziyaret edilirdi. Hırkayı Saadet ziyaretinden birkaç gün önce de mukaddes emanetlerin bulunduğu taht odası ve şebeke-i saadet'in baştan aşağı pars denilen temizliği büyük bir hürmetle yapılırdı. Hükümdar başta olmak üzere 40 hasoda ağası yani hasoda başı, silahtar ağa, çuhadar ağa ve yol sırasıyla aşağı rütbede bulunan saray erkanı ve sarayda arz ağalarına dahil bulunan hazine, kileri hassa, seferli odalarının kethüdaları da hazır bulunarak mukaddes emanetler taht odasından revan odasına nakledilir, gül sularıyla hiç kullanılmamış temiz süngerlerle gerekli işlem yapılırdı. Bu nakil esnasında hükümdar da hasodalı ağalar gibi mukaddes emanetleri taşımak suretiyle hizmette bulunurdu. Şayet herhangi bir sebepten dolayı bu mukaddes törende bulunamayan hükümdar en emin ve dinine bağlı maiyetten birini kendi vekili olarak gönderir ve hizmette bulunurdu. 5. Sultan Mehmet Reşad'ın Hırka-i Saadet Parsı münasebetiyle mukaddes emanetlerin revan odasına naklinde bizzat peygamber halifelerinin kılıçlarını omzunda taşıyarak götürdüğünü görmüştüm. Hırka-i Saadet Dairesi'nde has oda ve diğer Enderun-u Hümayun odalarında ziyaret hazırlıkları yapılırken Diğer taraftan da hükümet teşrifat dairesine yani protokol dairesine merasimde bulunabilecek rütbeye sahip devlet adamlarına davetiyeler yazılarak hangi gün ve saatte Topkapı Sarayı'nda bulunmaları gerektiği bildirilirdi. Önceleri bu davetiyelerin konulduğu zarflara birer değirmi de tülbent konur ve ziyarete gelenler yanlarında bulundurdukları bu tülbentleri ziyaret esnasında gül suyulu hırka-i şerif suyuyla ıslatıp hürmeten saklarlardı. Ziyaret günü sabah namazı taht odasında şebeke-i saadet'in yanında cemaatle kılınır, namazdan sonra ve öğleden 2 saat önce bütün has odalılar resmi elbiselerini giyerek teşrifi şaneyi yani hükümdarın gelmesini beklerlerdi. Ziyaret şu şekilde başlardı. Belirlenen gün öğle namazı vakti Hırkayı Saadet Dairesi'ne gelen hükümdar doğruca taht odasına gider, bir süre oturduktan sonra ilk önce has odalılar huzuru şanede dururlardı. Hazır bulunan has odabaşının marifetiyle aldıkları irade üzerine Hırka-i Saadet'in gümüş ve altından yapılmış yaldızlı büyük sandukasını gümüş sehpasının üzerine alarak birbirinin üzerine konulmuş som sırma yastıklarının üzerine yerleştirilir. Has oda başında saklı duran gayet küçük altın anahtarı ile padişahın önünde açılır ve içinde bulunan ince ipek yeşil kadife üzerine yine som sırmadan ve inci işlemeli ve enli şeritli 7 adet bohçasının şeridi çözülür ve üzerinden açılır. İki kanatlı halis altından yapılmış sanatlı çekmece yani ikinci mahfaza da padişahın yanında saklı diğer küçük altın anahtarla padişah tarafından açılarak Hırkayı Saadet'in yakasında bulunan düğme bir kasenin içine konulur, bir parça ıslatılır ıslatılmaz derhal amberli bir ateştana gösterilerek kasede kalan sudan testiler dolusu suya damla damla dökülür. Hediye verilen bu suya Hırka-i Şerif suyu denilirdi. İşte bu merasim sırasında Enderun-ı Hümayun'un ve son devirlerde Mızıka-i Hümayun'un güzel sesli hafızları ve müezzinleri tarafından Kur'an-ı Kerim okunur, tekbirler, ilahiler ve duaların nidası ayyuka çıkardı. Görmüş olduğunuz gibi padişahlar ve mahiyetindekiler Peygamber Efendimizin emanetine son derece hürmet ediyorlardı ki bu ziyaretin öncesinde bile ne kadar titiz bir çalışma yapıldığını görüyorsunuz. Bizzat padişahın kendisi o emanetlerin taşınmasında ve temizlenmesinde görev alıyor. Hatta Tahirül Mevlevi bize Sultan Mehmet Reşad'ın bizzat Hülefai Raşid'in kılıçlarını omuzlarında taşıdığını da gözleriyle gördüğünü söylüyor. Evet, Ramazan boyunca Ramazan'la ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.